Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle B K X'de oynuyorum. Şimdi gördüğünüz kadarıyla benim Tom karakterim buraya, buraya ve su yuvarlan su kısmına kadar Tom karakteri bugün toplam, toplamaya karar verdim. Hıtkırık tuttu. Bakalım yapabilecek miyim? Karakter çok fena. Yani Tom karakterle yarısından faz, fazla yaptım. Ve bir dahaki videomda final final videosu olacak P K X'de de heykel alma videosu. Hemen heykelleri almak istiyorum. Heykel yani Tom heykelini. Ben de benim tahmini tahminen iki yüzde ya da binde biter mi? Öyle düşünüyorum da. Katma. Şimdi arkadaşlar herhalde şey kabul edelim bakayım. Ben şimdi buraya hangisini, efsanevi mi? Ya ben ama hangisini koydum? Ya. İki mi? Hayır. Maalesef yapamam şekerim. Ben de isterdim takas etmek. Efsanevi varmış sende. Ama yapamam. Şimdi benim iki tane pondit karakterim var. Hala duruyorsunuz değil mi? Kuvriyet. Kuvriyet. E, o kadar değişik bir isim koydum biliyorum. Ama aklıma ilk gelen isim de buydu. Pondi arkadaşımın yanında koydum. Kaçıyor bu.
Acaba kaçta bitecek, çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben iyidine birazdan videoyu durdurup ben Tom karakteri kasmaya gittim. Sonra geldim. Ama şu an değil. Şu an iyi gidiyorum. Ya ben nereye geldim ben be? Hastaneye girmem. Arkadaşlar kardeşim hala, o yüzden çok özür dilerim. Biraz sessiz bir odaya geçtim. Ama yine de ses geliyor mu? Geliyor. Gelin bakalım. Ya bunlar benim arkadaşıma benziyor ya. O zaman şimdi dünyamıza gidelim. Son bu kadar izini. Hayır. Daha sehirden yeni döndüm. Yapamam o yüzden. Arkadaşlar bugün hava yanıyor biliyor musunuz ya? İstanbul öyle bir sıcak ki. Sizin oralarda da sıcak mı bilmiyorum. Şimdi ben şu önümdeki tavşanı aldıktan sonra Tom karakteri kasmaya gidiyorum. Bu Tom karakteri kasmaya gidiyorum. Arkadaşlar iki yüz bir tane buldum. Burada da videomu bitiriyorum. Biliyorum yarısına varacağız dedim ama yapamıyorum ben. Ben yapamıyorum. Her gün ben böyle P K X D ile ilgili video çektim. Merak etmeyin. Ah. iki yüz iki.
İnanmıyorsanız alın bakın. Gördüm. O zaman ben bu, bugün şimdi burada sizlere veda ediyorum. Bir dakika, arabadan ya. Ana, arabadan in. Heh. Bay bay diyoruz. Bye bye.